Birlikte oyun oynuyoruz. Pardon, Güney'le birlikte oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şu an ben şu an parkura başladım bile.
Abi ay, kalbim duracak.
Hop geçtim seni.
Abi o kadar korkuyorum ki. Ama bak bu bu parkurda iyiyim.
Alış alış.
Ben bu ben burayı bin kere geçtim zaten. Ben bu parkuru bayağı bir geçmiştim. Bin kere falan oynadım ben bu oyunu. O yüzden ben bu oyunu o yüzden ben bu oyunun prosuyum yani.
Ya tamam.
<laughs> Gülme komşuna gelir başına diye bir şey var.
Beni bekle. Beni bekle.
Hayır. Ya abi ya. Bu arada arkadaşlar yüzümü çektiğim video arkadaşlar bu arada yüzümü çektiğim videoda e, ne oldu lan, kameraya ne oldu? Tövbe. Ne oluyor oğlum? Kanka benim kamera bozuldu oğlum. Bu ne lan?
Ne oldu bir göster.
Oğlum şöyle hep tepeden bakıyor.
Olsun Berkay, onu, onu böyle azıcık başka bir yere ver artık.
He yaptım yaptım. Kanka ben lavda yürüyorum, yok artık. <laughs> Temin lavda yürüdüm hakikaten.
Berkay ben geçeyim mi yoksa seni mi bekleyeyim?
Bekle bekle. Tövbe bismillah, ne bağırdık ya.
Videoda mısın?
Evet evet videodayım.
Arkadaşlar şu an Berkay'ı bekliyoruz.
Evet bir saat bekleyeceksin. Anam galim. Hadi görüşürüz.
Geldi. Hop.
Haşırt Blackbird.
Arkadaşlar parkur prosu olduğumu söylemiş miydim?
Arkadaşlar bu arada bu aralar galiba eski videolardan daha güzel videolar atıyorum. Bekle. Ee, arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz yoruma.
Hop, hayır. Parkursu çok zor.
Ya benim telefon kastı. Ve cümlemi yarıda bölün. Arkadaşlar bu arada be, bu aralar güzel videolar atıyorum galiba. Ee, benim videolarımı beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın tabii ki de.
Arkadaşlar benim doksan videom var. O yüzden ben vallahi video çekmeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada Ali Sürücü mü Alfa mı herkes yoruma yazsın. Benle Güney Ali Sürücü diyoruz değil mi?
Evet.
Acı da Ali Sürücü. Bir kere.
Ama bir şey diyeceğim.
Tam Ali Acı da Ali Sürücü.
Ee, bu Ali Sürücü bir tane kalorili pö yedi. Bir tane adam var. O beş tane kalorili pö yedi.
Aa, o zaten Türkiye birincisi olmuş herhalde. Doğru mu lan?
Evet kanka o Türkiye birincisi oldu.
Yok artık. <laughs> Kanka bir de bizim okulda hani sizleri çıkarttılar değil mi İstiklal Marşı'na?
Sonra o
Çıkarttırdıklarında biri bir oyunda mı ne ilçe ilçe ikincisi mi birincisi mi ne olmuş? Dedim ben de ülke diye anladım dedim. Oha! Ülke birincisi ne? Sonradan anladım ilçe birincisi olduğunu.
Hayır ya. Ali Sürücü beni geçti.
Ama Ali Sürücü altlarında kaldı. Ben seni beklemiştim.
Arkadaşlar şimdi Güney'i bekliyoruz bir saat. Çünkü ben de öldüm ama buraya geçtim. <laughs> Tam ben seni şeyde bekleyeceğim.
Lan
Yukarıda bekleyeceğim. Ya bak oğlum, ne yapacağım biliyor musun? E, en son yer zor olduğu için en sonun ta dibine gideceksin ama dokunmayacaksın. <gasps> Kal havaya kalktığı gibi hemen koşacaksın. Ben öyle yaptım. Her zaman da öyle yapıyorum. Arkadaşlar siz de bu taktiği deneyin.
lan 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 yeter.
Tövbe bismillah, çocuk sinir krizi geçiriyor.
Evet arkadaşlar sen, sen videoyu durdur, ben geldiğimde şey yaparım.
Tamam o zaman hadi durdurdum. Arkadaşlar durdurdum. Arkadaşlar yine devam ediyoruz.
Ben şu an arkadaşlar geçtim. Abi ben ben tutturdum, Berkay tutturamadı.
Yeter ya. Hareket deniyordum abi ya. Hareket deniyordum. Hareket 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 hareket.
Arkadaşlar burada Berkay'ı gıcık edeceğim.
Ha hiç duymadım.
<laughs> Berkay burada seni gıcık edeceğim oğlum. <laughs>
Gıcık. Gıcık. He, burada mı gıcık et? Bak bir gıcık et var ya, senin içinden geçerim. Arkadaşlar bu arada burada taşlara basınca ölüyoruz. Ya oğlum! Ne, ne basıyorsun? Hoppa. <laughs> Aşırı Blackbird. Hadi yere git bakayım.
Vay çakal.
Çakal diye şarkıcı var.
Ya!
Ya.
Abi gıcık ya.
Sen beni gıcık edersen ben de seni affedersin, anladın sen.
<laughs> Lan! Bir tane kız yaptı bunu.
Ha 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 ha. Yürü.
Şey. Arkadaşlar ya. Ya kim yaptı lan bunu?
Ya oğlum ben de öldüm.
<laughs> Benim adamım şövalye.
Arkadaşlar bugüne galiba benim videoyu on dört dakika yapmamı istiyor. on dört dakika yaparsam yüklenmesi nasıl olacak kardeşim? Yüklenmeyi bir düşündün mü hiç?
A yüz birden aldım. Önce o verdi. O seviyormuş öyle.
Ulan sakın gıcık etme, senin içinden geçerim. Ya!
Bu arada kanka ben senin dediğin uygulamayla video çekiyorum da. Bu arada arkadaşlar YouTuber olmak isteyenler Mobizen'i kullanabilir. Tek telefonla video çekebiliyorsunuz. Yani bir telefondan çekip bir telefonla oynamanıza gerek yok.
Hop. Ben geçtim buraya.
Ben zaten burayı havada karada geçerim. Yani kendimden o kadar emin olmasam da.
Karada. Hmm, ama havada böyle parkurlar yok ki.
Yok artık kanka da. Kanka oha kanka taşa değdim yine geçtim. Oğlum oyun kafayı yedi. <laughs>
Ben bir çay daha içeceğim.
Yes.
Sonra çaydanlığı yıkayacağım.
Nope.
Ben yine öldüm.
Bak aga ben bunun taktiğini biliyorum ama çok zor bir taktik. Böyle kaya gelirken bir çarpacak sana, sana ta uzaya kadar uçacaksın. Arkadaşlar bu taktiği de deneyebilirsiniz. Bir sürü taktik var bizde. Bir sürü.
Oyunlarımızda bir sürü taktik var. Hop hop hop.
Has!
Ha geldik zor yere. Ben onuncu parkurdayım.
Aga yedi dakika olmuş lan.
Olsun boşver.
Olsun olsun. Her şey olsun. Boş ver boş ver.
Berkay. Berkay on üç on üç dokuzda kapat videoyu.
Götüm bu. Ne yapayım?
Bak burası zor zaten. Böyle ben bir saat uğraşacağım ben. Duygularım darmadan anlamazsın.
Ya bir sus bir sus. Ne diyor?
Baban her günde bu şarkıyı anneannene söylüyor.
Kanka dünyanın en sinir eden şeylerin şey, şeyler rekoruna Y B C girdi biliyor musun?
Diyeceğim tamam.
on bir saat video çekti ve içinde e, kutuyu açmadı ve içinden ne çıktı biliyor musun? Aksesuar. <laughs> Evet, o kadar sinirlendim ki sinirlenmekten güldü, güldüm. Duygularım kafayı yedi.
Duygularım darmadan anlamazsın.
Bir sus, anlayamazsın. Bir sus kanka.
Kimseler duymasın.
Çok kötü şarkı söylüyorsun.
Hiç ben yokum içimde sözler.
Ha dur dur dur. O şarkıyı ben söyleyeyim. Kimseler duymasın.
Nasıl?
İçinde göz.
Anam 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 anam, dünya rekoru, dünya rekoru.
Arkadaşlar tam arkandayım. Önünde geçtim. Bak vallahi çok zor. Berkay ben tamamladım.
Oo, yok artık. Ama What?
Berkay ben tamamladım.
Ben de tamamladım, ne var?
on birinci parkura geldim.
Ben saymıyorum ki parkurları. Kanka ben portala girdim. Heh, ışınlandım. Arkadaşlar böyle şeyler ee, neydi ya? Kerem Aktürkoğlu e, böyle Ronaldo fotoğrafları falan gelmesini, editlerin gelmesini istiyorsanız ee, yoruma yazın. Evet. <laughs> Bir şey bulamadım. Yoruma yazın işte. Kimseler duymasın.
Berkay şu an benim arkamda.
Çünkü sen ee, dur bir videoyu kapatıp söyleyeyim.
<laughs>
O kadar gülünecek var mıydı lan? Abi ucunda ucunda ucunda. Şansa bak lan. Kanka sen Peducu'yu izledim. Arkadaşlar e, Güney kafayı yedi demeyin. Bu zaten her gün böyle. Neyse. E, kanka sen e, akşam bir şeyler mi içtin neyse. Ama çocuk iyi değil, ambulansı arayın. Alo yüzü. Lan orada düğme varmış ya. Güney bak. İyi misin sen? İyi değilsen hakikaten ambulansı arayacağım.
Bak eğer basarsan çok kötü yaparım seni.
Ne yaparsan?
Zaten sen gelene kadar akşamız.
Dur bekle bak sana bir şey diyeceğim.
Ya sus ya ulan.
Aga geldi. Kanka ben asansörle yukarı çıkıyorum. <laughs> İşte bu. Kanka ben videoyu bitireceğim. on dört saniye dakika olmaz.